Güneş, Menderes Ovası'nın üzerinde kavruluyordu. Toz sıcakla birleşmiş. Yollar, taş evlerin duvarları boyunca sarı bir sisle örtülmüştü. Çarşıda ne bir neşe vardı ne de sabır. Yeni gelen Sancak Bey sık sık teftiş yapıyor, köylünün huzurunu kaçırıyordu. Şehir kapısındaki bekçiler bile anlamaz olmuştu. Ancak kapıya yaklaşan genç bir kadına göz ucuyla baktılar. Kadın, bastonuna yaslanarak durdu ve gülümseyerek selam verdi. "Selamünaleyküm, yiğitler." Bekçiler başlarını bile kaldırmadan içeri girmesine izin verdiler. Çünkü onu tanıyorlardı. Zehra, dağ köylerinden gelen genç bir şifacıydı. Ama halk arasında ona başka bir isimle hitap edilirdi. Cadı Zehra. Zehra kısa boyluydu, geniş omuzluydu. Saçları gür, simsiyah, gözleri zeytin yeşiliydi. Derisi güneşten esmerleşmişti. Her zaman yanında kuru otlar, kurumuş yılan derisi veya keçi kemiği taşırdı. İnsanlar ondan korkar ama aynı zamanda çare için ona koşardı. O gün çarşıya gelirken içinde garip bir his vardı. Menderes ormanlarından geçerken bir şey onu izlemişti sanki. Bir çınarın altında dinlenirken birdenbire rüzgar durmuş. Yapraklar kıpırdamaz olmuştu. Ve sonra bir ses. "Zehra, yoluna dikkat et. Bugün her adımın seni karanlığa da, ışığa da götürebilir." Zehra arkasını döndüğünde kimse yoktu. Ama toprağın üstünde adeta yanık gibi kara bir iz vardı, sanki yıldırım düşmüş gibi. O an anladı. Eski ruhlar uyanıyordu. Belki de orman ruhlarından biri onu uyarmıştı. Pazar yerine vardığında insanlar ona sessizce yol verdi. Bir kadın çocuğunun kolunu tutarak geri çekti. Bir adam dua mırıldandı. Ama Zehra aldırmadı. O ne dua bekliyordu, ne de şükran. O sadece huzur istiyordu ve belki, belki de yakında huzur kalmayacağını hissediyordu. O gün Menderes'in havasında bir şey vardı. Sanki toprak altında bir şey kıpırdıyordu ve Zehra bunu hissediyordu.